Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşımın meşhur sarma tarifini paylaşacağım. Gerçekten parmak yedirten, yiyen herkesin çok beğendiği Siverek'in en güzel sarma tarifini paylaşıyorum. Umarım sizler de benimle birlikte bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Sarmamızın yapımı için yaklaşık iki kiloya yakın salamura yaprağı bir suyun içerisinde ıslatıyorum. Üzerine ağırlık koyup iki defa bu şekilde birer saat beklettikten sonra yıkıyorum ve süzülmesi için bir kenarda bekletiyorum. Biz e, tokat yaprağı kullandığımız için ve salamura olduğu için mutlaka suda bekletiyoruz. Sizlerin yaprağı salamura değilse bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. üç su bardağı pilavlık pirinci derin bir kasenin içerisine alıyorum ve nişastası çıkana kadar yıkadıktan sonra süzülmesi için bir kenara kaldırıyorum. Lütfen yaprağınız salamuraysa öncesinde yıkayın ve pirincinizi de mutlaka öncesinde yıkayıp süzülmeye almayı ihmal etmeyin. Tamamen hepsinin suyunun akması gerekiyor. Bu tarifin olmazsa olmazı bol soğan. altı adet büyük boy soğanı önce soyup sonra yıkadıktan sonra yemeklik olacak şekilde doğramaya başlıyorum. Lütfen çok aşırı iri doğramayalım. Yemeklik boyut yeterli, rendelemeyelim de soğanlar biraz dişe gelsinler. Evet, soğanlarımız artık hazır. Şimdi hızlıca yarım demet maydanozu da saplarıyla birlikte ince kıyım olacak şekilde doğruyorum. dört adet reyhan dalı ve üç dört adet de taze naneyi ince ince kıymaya başlıyorum. Sizler dilerseniz kuru olarak da kullanabilirsiniz. Tazeye erişimimiz kolay olduğu için, elimizde bulunduğu için biz taze kullanmayı tercih ettik. Ana malzemelerimizin tamamı hazır. Şimdi uygun bir tencerenin içerisine iki buçuk su bardağı zeytinyağı ilavesi yapıyorum ve ocağın altını yaktıktan sonra doğramış olduğum soğanları içerisine alıp kapağını kapatıp terleterek pişirmeye başlıyorum.
Soğanlar yeteri miktarda piştikten sonra üç tepeleme yemek kaşığı biber salçası ve üç tepeleme yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Kullanmış olduğumuz salçalar bizzat ev yapımı ve güneşte kurutulmuş salçalardır. Oldukça lezzetlidir. Sizler hazır salça kullanacaksanız salça miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Salçalarımızı soğanla birlikte iyice kavuruyoruz. Yaklaşık altı yedi dakika kısık ayarda salçalar kavrulduktan sonra artık içerisine baharatları ilave etmeye başlıyoruz. Baharat olarak geçen sene kendi yapmış olduğum bir tepeleme yemek kaşığı acı toz biber, yine arkadaşımın hazırlamış olduğu isot biberinden bir buçuk yemek kaşığı tepeleme isot biberi ve çiğ köftelerde burada özellikle kullanılan beş çeşit baharat ilavesi yaptıktan sonra içerisine damak tadımıza göre tuzu da ilave ediyoruz ve artık pirincimizi içerisine aktarıyoruz. Biz ev yapımı salça kullandığımız için ve tuzu fazla olduğu için bir tatlı kaşığı tuz ilave etmeyi uygun gördük. Sizler hazır salça kullanacaksınız. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Pirincimizi üç dört dakika kavuruyoruz ve içerisine bir çay bardağı oda sıcaklığında su ilavesi ettikten sonra güzelce karıştırıp kapağını da kapatıp yaklaşık üç dört dakika yine pişmeye bırakıyoruz. Daha fazla pişirmenize gerek yok. üç dört dakika pişen pirinçlerin içerisine doğramış olduğumuz yeşillikleri de ilave edip ocağın altını kapatıyoruz ve iç harcımızı yaklaşık beş altı dakika dinlendiriyoruz. Sarmaların içinin dolu dolu olmasına özen gösterelim. Çünkü bol salçalı ve e, acısı olan bir sarma olduğu için içinin mutlaka bol bol dolu olması gerekiyor. İç harcını bolca yaprakların üzerine yerleştirdikten sonra çok sıkmadan, özellikle belirtiyorum, çok sıkmadan sarmaları sarıyoruz. Çok sıkarsanız sarmalarınızın altından üstünden patlamalar olacaktır ve iç harcı tamamen dışarı çıkacaktır.
Evet, sarmaların tamamı hazır. Şimdi pişirme işlemine geçiyorum. Uygun bir tencerenin içerisine sarmadan artan yaprakları tek zemin halinde olacak şekilde videoda gördüğünüz gibi yerleştiriyorum. Zemin kısmına dilerseniz asma yaprağı değil de asma yapraklarının sapını da kullanabilirsiniz. Hem ekşilik verir hem de sarmalarınızın unutkanlığa gelip dibine sarmasını ya da çok fazla pişip de dibine tutmasını engellemiş olursunuz. Hızlıca zemin kısmını kaplıyorum ve sarmaları çok sıkış sıkış olmayacak şekilde tencereye dizmeye başlıyorum. Benim böyle yapraklarla zemin oluşturmamın bir diğer sebebi de sarmaları güzelce koruması ve sarılığını asla kaybetmemesi. Eğer sarmalarınız piştikten sonra kararıyorsa mutlaka altını ve üstünü yapraklarla destekleyelim ki dışarıdan havayı alıp renginde değişmeler olmasın. Evet, sarmalar pişmek üzere hazır. Şimdi üzerinin sosunu hazırlıyorum. Bir buçuk yemek kaşığı tane sumağı bir kabın içerisine aktarıyorum ve üstüne iki buçuk su bardağı sıcak su ilavesi yaptıktan sonra on on beş dakika sumağın rengini ve tadını suya bırakmasını bekliyorum. on beş dakika boyunca bekletmiş olduğum sumağı süzüyorum ve bu suyu sarmaların üzerinde gezdirerek tencereye döküyorum. Hazırlamış olduğumuz sosun çok fazla dolu olmamasına dikkat edelim. Sarmaların üzerine biraz geçmesi yeterli. Şimdi üzerine bir ağırlık bırakmış olduğum tencereyi ocağa alıyorum ve kapağını kapatıp en kısık ayarda bir saat boyunca kontrollü bir şekilde sarmaları pişiriyorum. Bir saatin sonunda sarmaları kontrol ettim. Oldukça güzel pişmişlerdi. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve sarmaları birkaç saat dinlendiriyorum.
Üzerine öncesinde eklemeyi unuttuğum yaprakları sonra ilave ettim. Sizler lütfen pişmeye almadan önce bu yaprakları ilave etmeyi, üstünü kapatmayı ihmal etmeyin. Gördüğünüz gibi sarmalar oldukça güzel renkteler. Bu şekilde rengini koruyabiliyoruz. Üzerindeki o tabakayı alıyorum ve üstüne uygun bir tabak kapatıp sarmaları alt üst çeviriyorum. Evet, sarmalarımız patlamadan, çatlamadan ve dağılmadan kalıp gibi piştiler. Hepsi gayet güzel bir şekilde lokum gibi pişmişlerdi. Şimdi sizlerle birlikte fazla yaprakları temizliyorum ve üzerine hafif süslemelerle sunum aşamasına hazırlıyorum ve içinin lokum gibi pişmişliğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşım Zerrin Hanım'ın bu güzel sarma tarifini umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bu güzel tarifi benimle paylaştığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten denenmesi gereken, mutlaka deneyimlenmesi gereken bir sarma tarifi. Umarım sizler de tarifi dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.